Ortada hiçbir şey yok. Hikmet, Hikmet kendi kendine sevincini yaşıyor. O da Adem oradan alıyor, başka bir yere çekiyor ki bildiğim kadarıyla da e, Hakan geçen sene İsmail Balaban'ı Hikmet çalıştırmış Survivor'a gelirken.
Ne gerek var? Ya şimdi onu çalıştırıp çalıştırmaması da olay değil. Ee, genel anlamda evet Hikmet, İsmail Balaban'ın e, rakibi olan bildiğim kadarıyla Ali Gürbüz'ün hocası. İsmail'le zaten Ali Gürbüz'ün hocası diye İsmail'le kötü olacak değil. Zaten ufak bir camia. E, herkes birbirine sahip çıkıyor.
seksen pehlivan var dedi işte.
Hayır. Adem'e ne bundan ki mesela?
Baş pehlivan.
Diyelim ki İsmail Balaban'la var. Ona ne yani? Hani niye İsmail Balaban'a mı diyorsun mesela? Bak Atakan olayında da dışarıdaki Adem'den bahsetti. Adem Bozkurt diye bir şeyden.
Evet.
Yani bu olayları böyle kişiler üzerinden insanların bir cephe olması gerektiğini mi hatırlatıyorsun? Yani bunun ne anlamı var mesela? Ne demek istedi mesela? Dese, Hikmet dese ki ne demek istedin Adem dese? Ne diyecek Adem? Yo İsmail Balaban falan böyle yuvarlayacak yani.
Hikmet'in yorumu çok iyi. Mıy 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 konuşuyor. Gerçekten bence çok doğru bir şeydi biliyor musun Hikmet'in söylediği?
Yani ya Adem'in yaptığı gerek yok. Bak kaşıyacak bir yer arıyor.
Evet.
Bir böyle bir sinir ucu arıyor.
Evet.
Ama artık olmuyor. Bak olmuyor. Adem bunu yapmaması lazım mesela.
Bir de bu son yaşanan olaydan sonra bence artık durulması lazım Adem'in.
Durduk yere niye?
Yani bir olay yaşandı, Hikmet'le aranda böyle bir diyalog geçti. Bundan sonra hani verdiği röportajda da herkes saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde bu yarışma bitsin istiyorum. Dışarıya çıktığımızda birbirimizin yüzüne bakabilelim istiyorum. Ee, hani son zamanlarımız, kimseye bulaşmak istemiyorum derken bu olmadı mesela.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Hikmet bu lafı ilk defa söylemiş olsa, aa derim ki ya da Hikmet ya da güreş camiasından ol- olmasa İsmail Balaban'la, hadi Batuhan'la yarışsa bir de.
Bir şey mi var?
Batuhan'la İsmail iyi ya mesela.
Evet.
Acaba oradan bir laf mı vuruyor falan. Hadi bir sorgularım ama adam zaten en az sekiz on kere ki bunun en e, önemlisini sen ona arkadan ayakla vurduktan sonra ellerini kaldırıp er meydanlarını pehlivansız bırakma Allah'ım demiş. Hani bir nevi bunu bir sevinç haline getirmiş bu cümleyi. Slogan haline getirmiş.
Bunu çok kez söyledim.
Söyle, en az bir sekiz on kere söylemiştir.
Aynen.
İlk söylediği değil. Neden burada böyle İsmail Balaban mı değil mi? Araları acaba iyi mi kötü mü? Bir şey mi çıkarmaya? Hiç gerek yok bunlara ya. Devam et abi yoluna. Devam et. Oyundaki sen de değilsin. Onun yarıştığı Batuhan da değil. Batuhan'la da kötü değil. Hani nereye getirmeye çalışıyorsun ki?
Kemal abi neden yapıyor Adem?
Allah Allah ya. Adem ya. Vallahi Adem'e inanamıyorum ben ya.
Şimdi ben böyle söylediğim zaman bana kızıyorlar ama kötü bir şey de söylemiyorum.
Üç günde ne yaptı?
Neden yapıyor anlamaya çalışıyorum çünkü. Adem'in bunlara ihtiyacı olmadığını düşünüyorum her zaman.
Evet.
Çok iyi bir yarışmacı kendisi. Çok da iyi gidiyor aslında ama bu tarz şeyleri neden yapıyor? Neden Adem'i izliyoruz bunlarda?
Suçluluk duygusu. Özeti bu.
Hiç alakası yok.
Adem, Adem Hikmet'le yaptığı olay.
Niye suçluluk duygusu yaşıyor?
Atakan'la yaşadığı olaydan dolayı şu anda insanların gözünde bir suçlu durumda olan bendim hissinde. Ve bundan dolayı da bir şeyleri toparlamak, konuşmak, normale çevirmek için bu onları yapmaya çalışıyor. Ya kısaca bir hikaye yaratmaya çalışıyor. Buna hiç gerek yok. Bu adı hikayedir. Seninle yarışmamış. İki gün önce bu adamla bir mücadelem var. Tatsız bir mücadelem var. Onu diyorsun ki şaka yaptım. Bu normal bir şaka değil zaten bu. Bu normal bir şaka değil Hakan'cığım, bitireyim bir. Sen ondan sonra konuş kardeşim. Sen neler söylersen söyle. Burada sonuna kadar yanlışlık var. Hikmet'in mıy mıy söyleminde yerden göğe kadar katılıyorum. Seninle bir ilgisi yok ki abi. Sen niye giriyorsun o topa? Sen hala bak ne dedim?
Ha böyle de neyi toparlayabilir ki böyle Adem Kemal abi?
Bak ne dedim ben? Dün dedim ki bu olayın dedim tsunamisi olur dedim. Bu olayın devamı olur dedim. Bak Adem buradan yavaş yavaş bir şeyler çıkarmaya çalışıyor.
Gündemi değiştirmek istiyor olabilir mi? Diğeri unutulsun, bu yeni bir olay, yeni bir söylem.
Evet. Aynen öyle. Aynı ya diyorum, hikaye yaratmaya çalışıyor ya. Buna gerek yok ki ya.
E niye bunu yapıyor?
Gündemi
Neden?
E diyorum ya,
değiştirmek için.
Neden? Hayır.
suçluluk duygusunu bastırmaya çalışıyor.
Kemal abi suçluluk duygusu böyle olmaz ki ama
Tamam. Neden hikaye
Nasıl olur?
yani bak eşinle kavga ediyorsun mesela
yaratmaya çalışıyor?
Evet.
diyelim. Akşam onu yemeğe götüreceksin. Çiğ köfteciye götürmek gibi bir şey bu mesela.
Evet. Tamam.
Hani anlatabildim mi?
<laughs> O da güzel ama.
Ha böyle suçluluk duygusu kapanmaz yani.
Hayır, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
O da güzel.
Belki çok seviyor çiğ
İşte Adem bunu Adem bunu
Evet.
köfteyi Hakan.
böyle zannediyor.
Neden öyle diyorsun?
Bak orada İsmail Balaban İsmail Balaban konuşarak belki de aslında Hikmet'e destek vermeye çalıştığını falan düşünüyor ama olayın iç yüzü öyle değil.
Romantik olacaksın.
Farklı bir boyut. Bu adam bunu defalarca yapıyor ya. Bir sefer yapmadı, iki sefer yapmadı. Allah'ım er meydanlarında pehlivansız bırakma. O onunla özleşmiş bir şey. Ben de nasıl net özleşmişse onunla da o özleşmiş. E şimdi sen bu olaya niye oradan giriyorsun? Konunun içinde değilsin ya. Bak Anıl'lasın. Anıl'la yarışıyor Hikmet.
Kenarda oturuyorsun.
İşte ondan sonra ne oluyor biliyor musun?
Konunun içinde değilsin.
Adem diyor ki herkes benim üstüme geliyor diyor. Ama buradan çıkarılacak sonuç şu ki ilk taşı Adem atıyor.
Adem milletin üstüne gidiyor.
Ha burada da mesela hatırlıyor musunuz? İki gün önce Atakan'la kavgasında çakallık dedi.
Evet.
Evet.
Hani buradan bir olay. E bu da o zaman çakallık. Baktığında buradan da bir şey çıkarmaya çalışıyorsun. Mesela burada ben size çok değişik bir teoriyle geleyim. Bir ihtimal böyle.
Değişik bir şey söyleyecek.
Acaba şunu mu demek istiyor? Şimdi sonlara yaklaştık.
Bak şimdi.
Geçen sene de güreş, e, o taraftan yürüyen bir İsmail Balaban şampiyon oldu. Hikmet şimdi bu e, güreş, yağlı güreş vitesini yükseltip e, hani bir kitle mi toplam?
Kitle...
Ama Hikmet en başından beri adamın göğsünde sıfır yedi yazıyor. Her şeyde yani acaba mı diye onu düşündüm. Ne demiş olabilir? Çünkü bir şey bulmaya çalışıyorum. Neden böyle bir top attı diye. Hani mesaj mı yolluyor camiasına?
Hı.
Ben buradayım. Beni şampiyon yapın.
Zaten pehlivan hocası Hikmet. Yani bunu yapması kadar doğal bir şey de olamaz.
Evet, aynen.
Adamın işi bu ya.
Çok değişik bir şey söyledi biliyor musun şu anda?
Adam ilk defa da söylemedi ki bu kelimeyi.
Düşün.
Ne?
Ampul yandı bende bir tane.
Anlatabildim değil mi?
Değişik bir teoriyle yaklaştım.
E tabii acaba Hikmet'e o gözle mi bakıyor?
Şimdi Adem bir de diyor ki insan gibi konuş, konuşamayacaksan sus. Hikmet insan gibi konuşmuyor mu? Neden böyle bir şey söylüyor?
Dün insan, bak Hikmet'in üslubunda, Hikmet'in üslubunda bazen yanlışlıklar, hani sekteler oluyor.
Gayet güzel açıkladı dün de.
Buna itirazım yok.
Evet, evet, evet.
Ama dün gerçekten Hikmet o üslubunu hiç bozmadı. Gayet mantıklı cümlelerle konuştu ve gayet de hani açıklama bekliyor. Sen bunu söylüyorsun da neden bunu ismi anlattın? Niye? Ne oldu da bu ismi tekrar gündeme getirdin? Onun karşılığını soruyor. E söyleyemiyor. Bir şey, bir sürü e, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ya arkadaşlar, Adem, bu gerçekten senin bu yan yollara sapmana gerek olacak şeyler değil ya. Sen kendi bildi bak. Bir iki gün önce Adem yapıyor. Atakan küçük de olsa, küçük evet. Bir Adem'in yanında hakikaten Hakan dediği gibi yüzde seksen ise yüzde yirmidir, yüzde ondur. Benim için yüzde ondur Atakan'ın şeyi. Dün Batuhan, arkadaşlar son yirmi gün kalmış, el birliğiyle birisine şampiyonluğu hediye, hediye ediyorsun bak.
Adaya sesleniyoruz. <laughs>
Tepsi içinde,
Bağlanıyoruz.
Kime yarar bu olay?
Uplink'te bağlanalım.
tepsi içinde isim söylemeyeceğim. Sonu kamuoyuna bırakıyorum. Tepsi içinde sunuyorlar.
D K.
Ve bak dikkatimi çeken bir olay daha var. Nagihan mavi takımda anlatılmaz derecede sakin.
Konu Nagihan'a geldi.
Biliyor abi çünkü.
Bak çok
Gene geldi.
Biliyor, biliyor.
sakin.
Geldi.
Bak ama ha,
Biliyor abi, biliyor. Sonlara doğru sakinleşmek lazım birazcık. Durulmak lazım.
şu, ya diyorum size ya, anlatılmaz anlatılmaz bir istatistik.
E şimdi çok iyi giden bir istatistiği var. Ne gerek var? Ben <laughs>
Aman sakin Kemal abi.
Bak bak Nagihan.
heyecanlandım.
Kay,
<laughs>
Ah.
kay. Kemal abinin nabza bakmak lazım şu an, ne oldu?
Nagihan gerçekten çok akıllıca işler yapıyor. Benim diyor işim parkur. Çıkarım diyor parkura.
Tabii.
Dörtte dört mü? Dörtte dört yaparım diyor. Allah selameti ve olsun.
Yoluma bakarım.
Bir de
Helal olsun.
Bu kadar basit.
bir şey daha söyleyeceğim. Burada Adem ne demiş olursa olsun, iki gün önce benim popoma tekme atan biri de bana mıy mıy diyebilsin ya. Mıy mıy konuşma diyebilsin ya. Sen bana arkadan tekme atmışsın. Altı kere, yedi kere. Ben mıy mıy dedim de mi insanlıktan çıkıyorum yani? Yapmayın ha, bu kadar değil ya.
Yani hatırlıyor musunuz? Ogeday da sanki böyle bir şey söylemişti.
Ah Adem ah.
İçine konuşuyorsun Adem diye. Mıy mıy sesini duyurmadan kendi kendine
Evet.
Daha ne yapsın Hikmet mi?
konuşuyor.
Hikmet zaten...
Hikmet değil, Adem'den bahsediyorum.
Hikmet'e değil, Adem'e.
Adem mi?
Evet.
Ha, içine konuşarak
İçin,
He.
Ogeday da aynısını söyledi diyor.
hani bir kere Ogeday da böyle bir şey söylemişti. Hani Hikmet de dün dedi ya mıy mıy konuşuyorsun diye.
Ben orada Hikmet'in o mıy mıy şey anlamında söylediğini düşünüyorum. Hani hani ne demek istiyorsun? Yani dedik ya burada Adem ne demek istiyor hani.
Evet.
Hı hı.
O anlamda hani mıy mıy, hani konu ne? Mıy mıy konuşuyoruz.
Aynen.
Aslında mıy mıy şeye denir dediğin gibi.
Ya,
İçeri doğru ya da
Evet, evet,
İçinden doğru konuşan
siz şey
evet.
abi.
konuşan da burada hani konuşuyorsun ama içi boş demek istiyor Hikmet bence.
Evet.
Benim anladığım o yani.